Ucuna doğru temasından ne ıtbak var ne istila var gene. Z, zi, zu. Bu. Zaten tam karşılığı olan bir ses bu Latin alfabesine. V, Y, Z derken ki Z yani bu tamamen. Şimdi peltek harflere geldik. Peltek harflere. Peltek harfler. Va, zel, ze. Evet. Va, zel, ze. Evet. Peltek harfler. Dil ucunun hemen arkası üst ön dişlere sırtından yaslanıyor şöyle. Hemen arkası dediğimiz şu tırnakların beyaz kısmına tekabül eden kısım şöyle yaslanıyor. Yasladık. Dil ortası ıtbak ile meşgul. Yukarıda. Itbak varsa istilayı da peşine sürükler dedik. Her ıtbakta istila vardır dedik. Dil kökü de yukarıda. Bu arada dişlerin arasından dilin ucu hafif görünüyor. Çok değil. Yani üst ön dişler sanki biraz ısırıyor gibi yapıyor. Şimdi hemen kolay. Aynen sad ve sinde yaptığımız gibi ıtbak ve istilasını iptal et. İnfitah ve istifale durumuna dili getir. Ne dil ortası ne dil kökü üst damağa meyletmiyor. Onun için ince bir ses duydunuz. Gelen nefes tavanı dolaşmadığı için, geldiği gibi çıktığı için ince bir ses duydunuz. Tamam, bu da tamam. Şimdi yukarıya kaldırılmadığı için zel harfinde biraz daha dil kendini dişlerin arasından gösterme imkanı buldu. Daha fazla, va'ya göre daha fazla gösterir dişlerin arasından kendini. Evet. Biraz daha buna göre fazla çıkarmakla ama o vızıltıyı bırakacağız. Yani dilin dişlerin arasında konulmasıyla nasıl bir pelteklik hasıl oluyor? O. Sa, fi, fu.
F, Si, Su. Evet. Zel'e göre. Yani demek ki sıraya koyacak olursak V'de en az, Zel'de ondan biraz fazla, S'de en fazla dişlerin arasından dilin ucu kendini gösteriyor. Tamam. Bir de burada üst dişler daha etkindir, müessirdir. Alt ön dişler sadece destek verir. Yani ısıran üst ön dişlerdir, ısıran. Evet. Bu da tamam. Vat harfini anlattık. Onu anlattık. Geldi sıra dudak harflerine. <clears throat> Evet. F'yi önem koymuşuz. Tamam. Çünkü F harfi ayrı bir cüz'i mahreç demiştik. Diğer üçü de dudakların ikisinin birden faal olduğu durumda üç harf oradan çıkıyor. Ama F harfinde üst ön dişler ile alt dudağın içi, karşısı olan alt dudağın iç kısmı. Yani F değil, F dudağın içini ısırıyoruz. Oldu mu? Yumuşak kısmını şurayı. Şurayı ısırıyoruz. Yoksa burayı dışını değil. F değil. F, fi değil. F, fi, fu. F, fi, fu. Hadise bu. Gayet kolay. Şimdi alt, üst dudak ikisi beraber yum sadece. Alt dudağı, üst dudağı yum, kapat. Ma, mi, mu. Ma, mi, mu. Yum, biraz da bas. Bu neye engel olmak için basılır? Ba, bi, bu. B harfi çıkar. Bir daha. Ba, bi, bu. Bu. Evet. Şimdi dudakları ileriye doğru dam yap, uzat, yuvarlak yap. Ne dersen de. Ve, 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 vi, u. Vi derken dudağı geriye çekmeyin. Yine aynı. Vi, vi diyenler var kesrede. Yok. Vi, dudaklar ileriden geriye gelecek. Vi, ve, Bu. Tamam. Elhamdülillah temmet bi'avnillahi teala. Evet, sıfatlarını da karşısında artık görüyorsunuz. Oldu mu? Bütün bunlara dikkat ederekten çıkardık. Bakın, vav'da şuna da dikkat çekelim. Çok kalın bir vav sesi. Çıkarın, dilin kökünün yukarıya vicdanen meylettiğini hissedersiniz. Böyle bir kalın vav olmadığı gibi böyle kalın bir damme sesi de yok. Oldu mu? Ve, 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 bu kadar. Peki, El Fatiha.